Alevilikte ibadet hangi dildedir? Elbette ki ana dilde. Bu bir detay değil, kimliğin ta kendisi, belirleyici ve önemli bir özellik. İbadetlerde yaygın olarak Türkçe, Kürtçe, Arapça ve Balkan dilleri kullanılıyor. Şimdi bir de Avrupa dilleri eklendi listeye. Almanca, İngilizce, Fransızca ve diğer diller. Ama mesele şu, herkes hem kendini hem de etnik aidiyetini önemsiyor. yetmiş iki millete bir nazarla bakarız ifadesi genellikle bir söylem olarak dillendirilse de günümüzde pratikte çok da geçerli değil. Zira canların birbirine bile tahammülü yok. Türkler Kürtlere ve Araplara, Kürtler Türklere ve Araplara, Araplar ise Türklere ve Kürtlere mesafeli durabiliyor. Kimse kimseyi tam anlamıyla kendi gibi görmüyor. Hatta bırakın farklı etnik kökenleri, aynı şehirde aynı ocak mensupları birbirlerini yoldan çıkmış olarak niteleyebiliyor. Her topluluk ana dilini sahipleniyor ve asimile olmak istemiyor. Herkes hemfikir ki ana diline sahip çıkmak bir varoluş meselesi, çünkü biliniyor asimilasyon önce dille başlıyor. Dilini kaybeden aidiyetini de yitiriyor. Peki bu bilinçle mi hareket ediliyor? Veya bu bilince rağmen gerçekten ona göre mi davranılıyor? İlginçtir ki Avrupa'da yaşayan Aleviler kendi dillerini ikinci plana atarak yahut bırakarak Alevilik din derslerinin bulundukları ülkelerin resmi dillerinde, örneğin Almanca, Fransızca, İngilizce yürütülmesi için gönüllü kampanyalar düzenleyebiliyor. Alevilik vardır, haktır diyor. Bu motoyla taleplerini güçlü şekilde dile getiriyorlar. Bu durum Avrupa'daki ve Türkiye'deki Aleviler arasında yadırganmıyor. Aksine büyük bir memnuniyetle karşılanıyor, destekleniyor. Derslerin yürürlüğe girmesi çok önemli bir hak kazanımı olarak görülüyor ve Alevi derneklerinin seçim kampanyalarında bile gururla vurgulanıyor. Hani dil olmazsa inanç kayboluyordu? Dil gerçekten kutsal mıydı? Bu bir çelişki mi yoksa zorunlu bir dönüşüm mü? Belirtelim, salt bir gelenek değildir Alevilik. Bir dini inanç ve buna dayalı inanç sistemidir. Elbette bu inancın tarihsel süreçte oluşturduğu gelenekleri var. Doğal olarak da bu inançla ve inanç sistemiyle bağlantılı kültür ve çeşitli felsefeler geliştirmiş. Her inanç sisteminde görüldüğü gibi Alevilikte de doğal olarak kendisini binlerce, hatta yüz binlerce diyebilirsiniz, yıl öncesine dayandıran kadim bir yapıya sahip olduğunu savunanlar bulunuyor. Benzer şekilde Sünni İslamiyet içinde de bu sürekliliği yüz yirmi bin peygambere kadar götürebilenler çıkıyor. Görünen o ki hepsi kadimliğin peşinde, önceki bin yılların sesi olma derdinde. Diğer taraftan dikkat çekici bir durum var. Neden herkes kendi yaşadığı yöresel, yerel geleneğini ve daha da öte süreğini evrensel Alevilik sanıyor? Neden başka bir sürek ya da başka bir cem anlayışı kabul görmüyor? Her Alevi topluluğu kendi yaşadığı, kendi yöresel geleneklerini, örneğin başka bir yerde bilinmeyen, uygulanmayan kirvelik gibi genel Alevilik kalıbı olarak kabul ediyor ve bunu Aleviliğin öz biçimi olarak görüyor. Başka bir Alevi topluluğunun yolunu veya sürek anlayışını kabullenmekte ise zorlanıyor. Kendi süreğini doğru, diğerini bozulmuş olarak görüyor, hatta kolayca onu yoldan çıkmış olarak nitelendirebiliyor. Öyle ki bir Alevi topluluğunun yüzyıllardır yaptığı bir inanç pratiği başka bir bölgede yanlış ilan edilebiliyor, kabul edilemez halde değerlendirilebiliyor. Yine örneğin Hubyar'daki tevhid anlayışı veya Sıraç tevhid zikri Dersim için anlamsız sayılıyor. Tahtacı topluluğunda dem almak ayinin ayrılmaz bir parçası iken Dersimli bir dede bunu cemde, üstelik tahtacı süreğinin ceminde yasaklayabiliyor. Yani bir dede başka bir Alevi grubun yüzyıllardır yaptığı uygulamayı yok sayabiliyor. Aynı inanç, aynı kavramlar ama farklı pratiklerle birbirini dışlayan canlar. Diğer yandan Hızır'a önem atfedilen süreklerde Xızır'ın dili bizim dilimizdir anlayışı ön plana çıkıyor ve bu söylem üzerinden o süreye özgü etnik kimliğe bir seçilmişlik duygusu yükleniyor. Bu durum özellikle aynı görüşe ve aidiyete mensup Alevi toplulukların İslam dışı yorumlarına yönelen kesimlerinde Xızır'a yüklenen özel anlamla birlikte daha da belirgin hale geliyor. Xızır adeta etnik kimlik üzerinden yeniden kutsanıyor, bir etnodine doğru giden sürecin başat unsuru haline dönüştürülüyor.
Öte yandan ocak yapıları içinde herhangi bir seçilmişlik vasfı taşımadığı dillendirilen kast benzeri bir sistemin varlığı giderek daha yüksek bir sesle dile getiriliyor. İlginçtir ki düşkün olarak nitelenen kişilere Hızır Paşa denmesi, Kızır Paşa ifadesinin tercih edilmemesi dildeki seçiciliği gözler önüne seriyor. Bu durum Kızır yerine Hızır diyen süreklerin dolaylı biçimde dışlanmasına, yeni bir ötekileştirme biçimine işaret etmiyor mu? Veya bir ayrımcılığı yansıtıyor olabilir mi? Ve nedense Avrupa'da farklı ülkelerin resmi dillerinde verilen Alevilik din dersinin dilinde Xızır'ın dili gözetilmiyor. Ona önem veren kesimlerce ondan gönüllü vazgeçiliyor. Ve sonra bir Kürtçe Şehide Kerbela'ya duyulunca kafalar karışıyor. Sivas'ın Ulaş kazasından Aşık Musa Pervani'den Nisto plaktan çıkan Kerbela ağıtını Kürtçe plağı okuduğunu biliyoruz. O Kerbela bizim Kerbela değil mi? Ve Ehl-i Beyt'in Şam'a sürgünü Hazreti Ali ve Hayber Kalesi Alevilikte cem, Kürtçe var tabii ki. Niçin olmasın? Hepsinin plakları, kayıtları var. Keza Malatyalı Bilal Bozdağ'ın Alevi deyişlerini Kürtçe olarak plağa okuduğunu da vurgulayan çalışmalar var. Alevilik çok dilli, çok kültürlü, çok sesli bir inanç. Ama herkes tek ses, tek sesli bir doğru peşinde. Çok seslilik, çok dillilik ile birleştiğinde neden rahatsızlık veriyor? Ve neden bir başkasının Aleviliği bozulmuş, sapmış olarak görülüyor? Gerçekten yetmiş iki millete aynı nazarla bakılıyor mu? Yoksa bu sadece bir romantizm, ulaşılması gereken bir ideal mi?